Selam dostlar, yeni bir paket açılımı videosuyla karşınızdayım. Evet dostlar, bugün yine bir paket açılımı videosu çekiyoruz. İyi seyirler diliyorum. Öncelikle en üstteki poşetimizi alıyorum. Ve geri kalan poşetlerin hepsini böyle çekiyorum. Uzun zamandır video atmıyordum. Artık yeni videolar gelecek. Hemen başlayalım. Şöyle. Bütün bu gördüğünüz ürünlerin linkleri aşağıda açıklama kısmında. Evet, burada lehim teli. Güzel paketleme yapmışlar. Kurtel'in 200 gramlık 60'ı 40'lık 0,75 milimetrelik bir lehim teli. Hemen koyduk buraya. Şöyle bunları atalım. Başka bir poşet. Bunları bu arada hepsi buradan sipariş ettim. Daha kutularını bile açmadım. Gördüğünüz gibi sizlerle açıyoruz. Şöyle bir adet dijital multimetremiz var. DT830D. Bütün paketleri çıkartalım. Ondan sonra onların kutu açılımlarını yapalım. Bunun üstünde hala etiket duruyor. Arduino'nun var bunun içinde. Bunu açacağız az sonra. Burada da NRF24 L01 PALNA harici anten modülü var. 2 adet aldım. Bildiğiniz üzere bir önceki paket açılımı videomuzda da NRF24 almıştım. Üstünde anten vardı. Harici anten değildi. Onları yaparken bozuldu. Ben de bunları alayım bari kalite alayım dedim. 2 tane bundan. Hemen bunun arkasında şey var. Şöyle şuradan açıyorum çünkü Arduino'ya zarar gelmemesini istiyorum. Adres ve kullanıcı bilgileri var orada. Kargodan bu şekilde gelmiş. Çok garip bir şekilde. Paket açılırsa iade kabul edilmez denmiş. Hemen bunu da açalım. He?
Çok garip. Şimdi garipliği söyleyeceğim. USB kablosu A'dan B'ye. Ama sipariş ettiğimiz ise bir adet Arduino Nano. Evet. Çok teşekkürler yani. Sizin yüzünüzden daha kablo sipariş etmek zorunda kalacağım. Çok garip. Yani neden bu kabloyu gönderdiniz? Aslında normal buraya girebilecek bir USB kablo gelmesini bekliyordum. Görselde de öyleydi. Neyse, devam edelim. Arduino'muz burada. NRF24'ümüz burada. Multimetre de çok değişik bir şekilde sarılmış. Hemen şuradaki poşet korumasını alıyorum. Başlangıç seviyesi bir multimetre bu. Ben de zaten daha yeni başladığım için multimetreye. İlk öncelikle paketimiz açıldı. Şöyle atalım. Şöyle. Gördüğünüz gibi multimetremiz. Paketin içinden problarımız. Bir adet garanti belgesi. Ve de kullanım kılavuzu çıkıyor. Kullanım kılavuzu garanti belgesini yana koyuyorum. Kutuyu da problarımızı koruma poşetinden çıkartıyorum. Öncelikle pili var mı bakalım. Varmış. Güzel. Bu arada ben bunu siyah sipariş etmiştim. Turuncu geldi. Yani çok karışık. Hepsi burada. Garip gönderiyor. Gerçi içindeki satıcılardan alıyoruz ama yani tornavida sipariş ettim 32 parça. Buraya hassas tornavida. Normalde bu kutu açılım videosunda da o olacaktı. Ama mandren seti gelmiş. İade etmek zorunda kaldım artık. Çünkü ben mandren setime ihtiyacım yoktu. Hemen problarını takalım. Eksi probumuz şurada gördüğünüz koma. Artı probumuz amper ölçecekseniz üstte, voltaj, direnç, miliamper ve kısa devre testleri yapacaksanız da alttaki proba, yani komun üstündekine gelecek şekilde. Hemen bir 9 volt pil alayım ben. 2 adet hatta.
Tamamdır. Gördüğünüz gibi bu markalarda iki tane 9 volt pilimiz var. Multimetreyi biraz tanıtacak olursak voltaj değerimiz 20 volt, 200 volt, 1000 volt, 20 dalgalı V yazan da alternatif voltaj. Yani bu prizlerimizdeki voltaj gibi düşünebilirsiniz. Prizlerimizdeki voltaj 220 ile 250 volt arası olduğu için 750 volt kademesiyle ölçüyoruz onu. Burada da miliamper seçeneklerimiz var. Altında 10 amper. Bu arada şurada bir uyarı yapıyor bize. Şöyle tutarsak 10 amperi 10 saniyeden fazla ölçmeyin diyor. Şöyle bir netleyelim. Gördüğünüz gibi şurada. K değerlerimiz var. Yani direnç, yani 200K, 2000K, 20K, 2000 megaohm. Okuyamadım. Böyle direnç değerlerimiz var. Buzzer kısa devre testi yani. Bununla zaten ölçebildiklerimiz bu kadar. Yani transistör testi yapabiliyoruz. Diyot testi yapabiliyoruz. Artı yani normal DC voltaj, AC voltaj, AC akım bu arada. Direnç, diyot, transistör testlerimiz bu multimetre ile gerçekleşebiliyor. DT830D modeli. Bu kadar. Hemen bir 9 volt pil ölçelim. 9 volt en yakın burada 20 volt var. Hemen görüyorsunuz zaten. Artı probumuz pilin artısına. Eksi probumuz da pilin eksisine gelecek. Şöyle ölçelim. Gördüğünüz gibi 9.81, 31, 32. Bu da 9.96 95 arası. Hemen multimetremizi de kapatalım ki pilimiz bitmesin. Şu probları da bir saralım. Problar küçük. Yani büyük ihtimalle ben yeni prob alırım. Şu kargodan devam edelim. Dediğim gibi siparişlerimi... Ha, bu açılmış. Şuradan açalım o zaman. Siparişlerimi Hepsiburada ve direnç.net üzerinden aldım. Burada bir makaron setimiz var. Bunu motorobit.com üzerinden almıştım. Bir de ıhlamur göndermişler. Güzel.
Hemen makaronlarımızı da çıkartalım. Gördüğünüz gibi makaron setimiz çeşit çeşit, boy boy, renk renk. Şöyle şunları bir şey koyalım. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz makaron seti 164 parça bir makaron seti. Her türlü renkten, yani sarı, kırmızı, mavi ve siyahtan her türlü boyuttan var. Bu makaronları da yana alalım şöyle. Bu arada bunların poşetlerini açmayı unutmuşum NRF24'lerin. Yakında bir lehim videosu gelecek. Ona spoilerını önceden vermiş olalım. Gördüğünüz gibi normal NRF 24 modelinden biraz daha büyük. Çünkü anten harici antenli. Bu harici antenler data sheet'inde yazdığına göre 1 kilometre de veri aktarabiliyor 1000 kilometreye. Bunun 1000 kilometrede ne kadar sağlıklı olduğu tartışılır tabii ki de. Diğer NRF 24'ün ise, yani üstünde anten olanında küçük modeli, biraz daha küçük modeli. Onunsa 100 metre yazıyor data sheet'inde. Öyle ben de bundan aldım. Biraz daha fazla olsun diye menzili. Gördüğünüz gibi anteni de oynuyor farklı pozisyonlarda. Hemen diğerini de açalım. Evet arkadaşlar, lehim pastamızı sonunda açabildik. Lehimlerimizi daha iyi yapmamızı sağlıyor. Yani kapağı böyle geldi. Garip, güzel bantlamışlar. Bayağı zor açtım yani. Ve son kutumuz olan direnç.net'ten gelen kutumuzu açabiliriz. Şöyle bir netleyelim. Tamamdır. Bunun altında bantlar oluyor. Ve yanlarında. Az önceki lehim pastası için bayağı cidden uğraştım yani. Burada birkaç ürünümüz ve de altında bir faturamız var. Faturayı koyup kutuyu kapatabiliriz ve yana atabiliriz. Masanın halini görseniz var ya, bayağı dağıldı. Paketleri tek tek açalım. Yine NRF 24 için birkaç şey. Joystick aldım. Hatta bundan iki tane aldım.
Gördüğünüz gibi. 2 adet X, Y, yani iki yönlü joystick. Ve de 2 adet, dur şöyle biraz daha geriye çekelim ki modüle zarar vermeyelim. Şunu da keselim. NRF24 için adaptör aldım. Bu NRF24'leri çıplak kullandığınızda, yani böyle modülsüz kullandığınızda, adaptörsüz kullandığınızda yani frekansları böyle adaptör kullandığınızda daha iyi gönderiyor. Daha iyi alıyor. Yani bu böyle takılıyor. Ve böyle kullanılıyor. Eğer şey yapmayacaksanız da, böyle bir adaptör kullanmayacaksanız da buraya kondansatör bağlamanız lazım. Hemen bunları da yerine koyalım ve kutu açılımımızın sonuna gelelim. Bütün ürünlerim geldi. Tek tornavidam gelmedi. 32 parça hassas tornavida seti almıştım. Ama o gelmedi. Çünkü onun yerine mandren seti geldi. Hatta onun da kutusu burada. Gördüğünüz şu mandren setini yolladılar. Yani fiş faturam da bende olduğu için geri iade istedim. İademi de kabul ettiler. Alıp götürecekler yarın. Ben de yeniden sipariş edeceğim ama onun kutu açılımı gelemeyecek maalesef. Şöyle bir aldığımız ürünlerin hepsini bir kameranın önüne getirelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bütün ürünlerimiz burada. Dediğim gibi bütün ürünlerin linklerini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Yeni bir Instagram adresi açtım. Onun da ismi ve ismini oraya koyarım. Onu da takip etmeyi unutmayın. Gelişmeleri oradan bildireceğim. Böyle projelerin falan spoilerını hep oradan bildireceğim. Dediğim gibi yakında bir lehim videosu gelecek. Gördüğünüz gibi zaten buradaki neredeyse yarısı lehimle ilgili. Neyse, kanalıma abone olup video like atıp bildirimleri atmayı unutmayın. Görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz.